Takımımıza bir tane daha Portekizli ekledik. Yani kısaca Portekiz tufası diyebiliriz. Zaten videoyu görmüştünüz. Ee, en son koyduğum videoda Felix'i incelemiştim. Ben de dedim ki R T G'de farklılık olması adına elimizde de coin vardı. Bir kısmını satmıştım zaten düşük, hani seksen yedi seksen sekizlerin çoğunu satmıştım. Dedim ki Felix'i alalım, Ronaldo'yla böyle bir ikili forvette kullanalım. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ee, Corona kanada geçecek birazcık. Arka planda kalacak gibi. Çünkü önceki videolarda Corona hep ön plandaydı. Forvetteydi. Golleri atıyordu. Bayağı da hani istatistiklerin üstünde oynadığını söylüyordum. Bu birazcık bizi üzebilir. Corona'yı üzebilir ama Felix'e şans, şans vermeyi çok istiyorum. Bugünkü inceleme videosunda inanılmaz iyi oynadı çünkü. Bu kadro tek sıkıntı şu an Bamba sekiz kimyaya düştü. Ronaldo dokuz kimya. O da çok sorun değil zaten. Çok bir sıkıntı yaratmıyor. Talimatları, şey, taktiklerde e, Ronaldo solda, Felix sağda oynayacak. Bamba solda, Corona sağda. Geri kalanlar aynı olacak. Isınma ısınma yok. Direkt ısınmadan maça giriyoruz. altı biriz. Kırmızılardan güzel bir şey çıkarıp haftayı güzel bir şekilde kapatacağız. Kanala yeniysen abone olup videoları beğenirsen çok sevinirim. Hadi başlayalım. Günün ilk maçı eller buz, Schlappe, Kickers. Ee, niye kanat? Oha, adam Paulinho ve şeyle oynuyor ya. Helal olsun. Aha, o nasıl bir hata? Oğlum o nasıl bir hata lan? Böyle bir hata yapamazsın. <laughs> Adam zaten gideceğiymiş beyler. Adam zaten gideceğiymiş. Bir de işin kötü yanı Kimpembe arkada ya. Offside'ı bozuyor falan. Bu adam zaten pazar gecesine çıkmış. Günün ikinci maçı Abella Danger. Kardeşim biz bu biz şey kuracağız ya. Biz o Road to Lana, yok Abella Danger. Şampiyonlar Ligi'ni kuracağız ya. No, alamadık. Offside oluyor mu o? Ay. Abi çok savruluyorum ya. Ben pauza basıp elim yüzümü yıkayacağım ya. Konsantre olamıyorum çünkü orada. Atmadı. Huh! Sonunda. Sonunda kırabildik herifi. Sonunda kırabildik. Ay, yeşil vursana kobemir şuna. Yeşil vursana. No, terse işte terse yapacağım ruleti. Tersten başlatacağım hareketi. Ayağından çıkar şu topu be kardeşim ya. Yedik golü ya. Oh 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 oh. Lozano. Ananı ba... Ayda sövüyordum bak, çok az şu kadar kalmıştı.
Yes! Şans anı. Ronaldo ne koşuyor be? Ulan ocakta yemeği var gibi koşuyor. Bot gibi vurdum. Bot gibi offside vermeye vermedi hocam. Oğlum bak bazen bu oyun oynarken bot olacaksın. Bak Bamba ile bot gibi şut çektim. Rebound'u oyun bana verdi. Yani bunu deneyeceğim yani. Kral o nasıl bir oynayış dar alanda. Oo helal olsun lan. Kırmızı vurdum, kırmızı vurdum. <laughs> Ama bak şans deme. Adam baskı açtı full. Arkası boş olduğu için. Bugün değil dostum, bugün değil. Aha Pepsi. David Beckham geldi. Messi'si var. Dembele'si var. Aa maçı veriyor, maçı veriyor. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar rakibim maçı veriyor. Ben de golü atamadım. Sağ olsun. Oralarda bir yerde. Bize maç verenler de var. Teşekkür ederim. Bir önceki rakibim sağ olsun maçı verdi. Ee, Don't Cry F C. İddialı. Alamaz onu ya. Güzel. Ne diyorsun ya? Top bir kere ayağım. on sekiz dakikadır top rakipte. Ama bir hareketle ekarte ettik. Kaleye vurur mu? Vurmaz. Atamaz sol ayağıyla. Oha! Kötü savunma da. Bu şut yalan lan. Offside yok kardeşim benim be. Huh! Ben zaman geçeceğim. Ben, ben bir noob'um. Gerçekten içler acısı. Düşündürdü ve terletti. Bir sonraki maç. Arkadaşlar bir maç daha hediye ediyor rakibimiz umarım. Yamada. Aa bir maç daha aldık. Beleşinden. Teşekkür ederim, ne diyeyim. Teşekkür ederim. Hoperzen, Herbert'e teşekkür ediyorum buradan. Bu da mı maç veriyor? Bu beni yeniyormuş böyle, tokatlıyormuş böyle. Ben de masayı falan kırıyormuşum. Ben YouTube'a düştüm ya. I beat a guy with five million team. Sıçtık mı? Yok. Beyler ben bir beş dakika susacağım yoksa YouTube'a düşeceğim yoksa. Allah'ım sana şükürler olsun. Oğlum bu adam biraz daha zorlasa beni yenecek he. Bir an korktum. Yemin ediyorum korktum. Neymiş o herifin ismi? Bu da benim yaptığım gibi. Team Emir vardı ya, en kısa boylular ya da e, ta, ismin için Emir olan on bir yapıyor. Kesin bu da onu yaptı. Başka türlü çünkü. Allah'tan YouTube'a düşmedik. Dybala, M D D. Oha Kulusevski. Ki niye kimya kartı yok bazılarında? Çoğunda yok hatta.
Offside yok, hayır. At oğlum. Yes. En aç. Lan lan yanlışa bastım. Yanlışa bastım. G G arkadaşlar, G G. İstediğim hücum yapamadım. Hiç hücum yapamadım. Dümdüz koşuyorum sadece. Your mother F C. Anamı niye karıştırıyorsun? Offside yok, aferin. Hadi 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 hadi. Olmuyor drip. İstediğim dribbling yapamıyorum. O topu orada kaybetmem ben abi normalde. İmkanı yok. Olsam çekerim içeri. Allah, bu adam niye bu kadar düz koşuyor? Oha! Helal olsun lan. Kim orada düz koşuyor? Hadi Allah. Oh Allah'tan. Hadi hadi. Adam yenilebilecek kalibrede artık kobemir lütfen. Let's go hadi. Oğlum adam maçtan çıkacakmış lan. Pazar gezisine çıkmış bu. Fuchilochi Susuto. Bir sonraki maç. Brexit F C. Gerçekten beşli oynuyor mudur sizce? Ne diyorsunuz? Lan biri daha maç verdi. E ben on dört oldum. Teşekkür ederim Zavers. Teşekkür ederim. Bu ne ya? Başımız belada. Oğlum herifler maç vermese biz on iki yapamıyorduk lan. <laughs> Şuna bak, oynayışa bak. Botum ya ben şu an. Nasıl alamıyorum lan? Ha, yedik golü. En sevdiğim savunma. Cruyff'u şurada. Ehe kaleci aç. Kardeşim at sen de artık lan. Hak etti artık. At kardeşim at artık şunu. Bombalıyorsun beni. Güzel, G G. G G G G. Kesti fişi. Fişi, fişi kesti. Şanssızdı ama bayağı şanssızdı. E, bütün maçı herif oynadı. Ben iki atak yaptım, yenecektim herifi. iki iki olsaydı o maç yenmiştim yani. Uzatmalarda yok öyle bir dünya. Bir sonraki maç Baby Dalglish anıyorduk yayında. Dalglish Dalglish al sana Dalglish. Evet, bir adam daha maç verdi. İnanamıyorum ya. Herifler in, sanki E A bana acıyor bugün arkadaşlar. E A bana bugün acıyor. Ve diyor ki al dostum ya, sen bu sen beceremeyeceksin bugün. Southwark Villa. K S I ile oynuyor lan hala. Kanser. Stoper. O Walker stoper oynayacak. Şaka yapma, Felix çıkaracağım. Ben Felix kırmızı kart. Her maçı zorla kazandım. Hadi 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 şans golü, şans golü. Yani iyi dribbling yapıyorum orada. Topu da sakladığımı düşünüyorum ama meğersem neyi yanlış yapıyoruz acaba? Patla patla patla. Tamam. Clutch season var mı?
Hayatımda ikinci kez falan başarabildim bunu. Maçın en kritik zamanında başardım. İşte buna clutch diyoruz. D N A'mda var aga, D N A'mda. Oo, oyun bize yardımcı oluyor. Hadi. Yuk, düz düz devam et. Hayır. Yes. Oğlum bu maçı nasıl? Ha, yüz yirmi dakika değil mi maç? Oh. Ben hayatımda bu kadar saçma bir V L oynamadım. En kötü oyunumu oynadım FIFA tarihindeki. Rakipler dört maç falan verdi. Bu adam maçı kazanması gerekiyordu. Beceremedi kazanmayı. Evet. Yine rank bir yapmayı başardık. Gerçekten oynadığım en saçma V L'ydi. Aga bir ikiye düş, bir üçe düşmüş. Millet bir altı bir yediye aldı ya. bir altı bir yediye aldı. İlk olarak bir üç iki bir üç iki yapacağız. üç bir iki miydi lan yoksa? bir üç iki hadi oğlum. Hadi oğlum. Ne var? Bize çıkmaz oğlum. Haydi oğlum. Kırmızı bu sene hiç çıkaramadım. Belki bir tane. Hop. Yani Everton. Ya Everton gelir. Maksimum Goretzka gelir. Bizim kaderimiz budur. Ters psikoloji. Cancelo bile razıyım ya. Cancelo bile razıyım. Vallahi bak. Cancelo gelebiliyor mu? Gelemiyor. Acuna. Güzel. Bayağı iyi. Gerçekten çok iyi. Bakacağım, karşılaştıracağım. Send to compare price on K. Çok teşekkür ederim izleyen herkese. Yarın görüşmek üzere diyorum. Bye bye.